Selam arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız? Beni sorarsanız ben de iyiyim. Ne yaptım bugün? İnşaattan kaçtım arkadaşlar. <laughs> Zeytin bahçesine. O kadar güzel ki sizinle paylaşmadan geçmek olmaz tabii ki. Her taraf çiçek bahçesine dönmüş maşallah. Harika papatyalar. O kadar güzel ki. Rengarenk. Basmaya bile kıyamıyorum arkadaşlar. O kadar güzel. Bademlerimiz artık yenecek durumda değil çünkü artık zamanları geçti. Şuradan alabilirsem bir tane bir deneyeceğim. Bakalım. Çağlalar artık bademe döndü dostlar. Artık bundan sonra badem olacak. Bakın hemen karşıda ustalarım çalışıyor. Onları bıraktım kaçtım dostlar.